Instagram'dan, Facebook'tan, YouTube'dan selamlar, saygılar. Alemler ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri olarak canlı yayında sizlerleyim. Sizlerin rahatsızlıklarınıza, sizlerin rahatsızlıklarınıza şifa almaya hazırım. Rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazarsanız sizleri canlı yayına alırız ve canlı yayında şifanıza vesile oluruz. Haydi bakalım. Canlı yayına katılmak isteyen bir arkadaşımız varsa rahatsızlığı hakkında bilgi yazsın ve şöyle bir not düşsün. Hocam canlı yayına katılmak istiyorum. Haydi bakalım. Biz de sizleri canlı yayına alalım. Birinizin şifanıza vesile olurken bizi dinleyen herkesin aynı anda aynı derecede şifasına vesile olmaya gayret edelim. Bakalım bakalım. Bekliyoruz. Emel Bozdağ hocam. Emel hocam bizim bir, iki ve üç. Emel hocamdan eğitimlerimizi talep edebilirsiniz. Bakalım bakalım. Koydun buraya. Emel hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Alemler ötemiz sonsuz.
Alemler ötemiz sonsuz. Arkadaşlar az önce Emel hocamız tanıtım videolarını gönderdi ve hocam az önce bana canlı yayına katılır mısınız dediniz. Deminki yayında müsait değildim. Şimdi müsaitim, katılabilirim dedi. Biz de lütfen gelin dediniz.
Evet.
Buyurun gelin dedik. Arkadaşlar kanallık, kanallık nedir onu görün ve bakın.
Çok teşekkür ederim.
Emel Bozdağ İstanbul'da online eğitimlerimizi dünyanın her tarafına veriyorsunuz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim hocam. Alemler ötesiyiz.
Heh, Allah'a bin şükürler olsun.
Alemler muazzam açılımları bekliyoruz. Bakalım hangi açılımlarda şu an birlikteyiz hep beraber.
Evet arkadaşlar, zümrüdüanka kalbi ne görmüşsünüzdür daha önce gösterdim. iki kilo beş yüz on gram.
Evet.
Zümrüdü Anka'nın kafatasını da gördünüz. Kalbini Kaz Dağı'nda, kafatasını
Evet. Kaz Dağları'ndaydı.
dağları e, Asos kıyılarında bulduk. Ve yaklaşık bir ay önce de İstanbul'dan eğitmenimiz Emel Hanım gitmiş, aramış uzun süre, demek ki çoktan kafasını koymuş bunu.
Ay hocam, lütfen.
Kapalı çarşıdan, kapalı çarşıdan sandık buldu. Tam da ikisini bir araya koyacak, ikisine uygun büyüklükte bir sandık. Ceviz bir sandık. Dışı sedef işli, kakmalı sedef işçilikli, muazzam ve Parası sorulmaz ama dedim ki kaç para verdin? Hayır söylemem dedi.
Çok öyle.
yedi yüz lira ya da sekiz yüz lira verdi. Güzel, muazzam, şahane bir sandık. Şimdi ben Amerika'dayım. Bizim Zümrüdüanka'nın kalbi ve kafatası İstanbul'da. Gittiğim her yere götürmek isterim de herhalde havaalanlarında sorun olur. Yani bu taş nedir?
Evet.
Desek ki taştır. Diyecekler ki taşsa ne işi var? Kalp desek deli diyecekler yani bu <laughs> taşa nasıl kalp diyor diye. Dolayısıyla biz de onu orada bıraktık İstanbul'da ve sandığın içinde. Peki Sayın Hocam,
Sahibini buldu.
sandığı,
Sandık sahibini buldu. Zümrüdüanka'nın kalbi ve başıyla.
evet, Zümrüdüanka kalbi ve kafatası İstanbul'da. Herkes çok e, bir arayış içerisinde, yani Hazreti Süleyman'ın sandığını bulmak çabasında. Hazreti Süleyman'ın sandığında onlar maddi hazineler zannediyorlar. Ve bir de Hazreti Süleyman'ın sandığını maddi bir sandık zannediyorlar. <laughs> Zannediyor.
Asırlar boyunca aranıyor.
İşte onun
Maddi olarak aranıyor.
onun manevi bir sandık olduğunu bilen arkadaşlarımıza selamlar, saygılar. Bilmeyen arkadaşlarımız, siz öğrendiğiniz zaman size selamlar, saygılar.
Evet.
O bir manevi sandık. O manevi sandığın içinde ne var? Dört boyutlu evrenimizi aşan beşinci bir boyut var. Bu bilgi var onun içinde. O sandığın içindeki ikinci bilgi ne? Bu beş boyutlu evrenin hiçbir yerinde madde yok. Işık yok, enerji yok. Tamamen Yüce Allah'ın sesi var. Üç, Hazreti Süleyman'ın manevi sandığından çıkan üçüncü madde, orada zaman yok. Daha doğrusu her yöne zaman var. O yüzden biz insanlar ancak orada zaman yok algısıyla daha iyi anlarız. Ve Hazreti Süleyman'ın sandığından çıkacak dördüncü bilgi, Yüce Allah her şeyi Kaydediyor. Kaydetmediği hiçbir şey yok. Yani yarın huzura vardığınızda, mahşerde sorgu suale çekildiğinizde, yok efendim ben şunu yapmadım, ben bunu yapmadım. Kayıtlar var, kayıtlar. İşte o kayıtlara levha-i mahfuz deniyor. Kanallık demek arkadaşlar. Gözünü kapattığında levha-i mahfuza ulaşmak demek. Sayın Hocam, ben sözü aldım, size söz bırakmadım. Lütfen biraz siz anlatın. Neler söylemek istersiniz?
Neler söylemek istiyorum? Son bir aydır kendi hayatımda da çok önemli değişimler hani hissediyorum. Farklı açılımlar oluyor. Hani sizi şu anda ruhunuza sorun diyorsunuz. İşte hani meditasyonlar sürekli farklı farklı meditasyonlar hani ortaya çıkıyor, paylaşıyorsunuz. Hani bende de bu takım olaylar oldu. Ve e, özellikle ziyaret ettiğim yerler olsun, tarihi yerler olsun veya bir sahil kenarı olsun, hiç e, beklemediğim farklı açılımlarla karşılaştım ve bunu da sayfamda da paylaştım birkaç tane.
Heh.
Daha da paylaşmadıklarım da var.
Tamam.
Ee,
Size sayfanızdan ulaşsınlar. Sayfanızın adını söyleyin lütfen. Şu an Facebook, YouTube ve Instagram'dan canlı yayındayız.
tabii ki. Tabii Emel alt tire Bozdak tire Instagram hesabım.
Ne güzel. Ve şimdi bize, bütün izleyenlerimize kanallık ne demek? Bunu güzel bir biçimde gösteriniz. Sizden ricam, konuşacaklarımızı duymayın, telefonunuz burada kalsın.
Tamam.
on beş saniye sonra gelin. on beşe kadar sayın gelin.
Tamam. E, şu an kapatayım. Şöyle ters çevirip kalkayım.
Tamam. Evet, masaya bırakın.
Şöyle
Tamam, öyle kalsın. Ve on beş saniye sonra gelin.
Şöyle kalk. Tamam.
Arkadaşlar, şimdiki konumuz ne olsun? Alkolden kurtulmak. Evet. Alkolden kurtulmak meditasyonu. Biz eğitimlerimizde alkolden kurtulmak için teknikler kullanıyoruz. Alkolden kurtaracak teknikleri. Şimdi de arkadaşımız ruhuyla yeni bir teknik sunsun bize.
Hoş geldiniz.
Merhabalar tekrardan.
Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk.
Lütfen, evet, siz, siz yokken biz bir şey konuştuk.
Kanal olmak hazırlanıyorum.
Lütfen konuştuğumuz konu çözümüyle şöyle gözünüzün önüne gelsin. Biz de bunu arkadaşlarımıza bir meditasyon olarak yapmalarını önerelim. Eğer kendileri bu durumdaysa ya da tanıdıkları bu durumdaysa, kendileri ya da tanıdıkları bu durumdan kurtulsunlar.
Ee, simsiyah bir kurt gördüm suyun kenarında ve suda da hani taşlar gözüküyor. Akan işte renkli bir tarafta Japon balıkları var, turuncumsu.
Hı hı.
Diğer taraf bir iki yöne doğru gitmiş. Bir taraf turuncu balıklar akıyor. O temiz berrak ama kurtun olduğu taraf çakıl taşlarıyla hep dolu.
Tamam. Lütfen bir kez daha anlatınız.
Bir göl ya da yani göl demeyeyim, daha dar akıyor. Dere, akan bir dere su. Kurt var orada. Önünde çakıl taşları var. Kurtun rengi siyah. Ve e, o derenin diğer tarafında temiz olan kısmında da turuncu Japon balıkları gibi ama daha böyle dar uzun. Onlar akıp gidiyorlar akan suyla beraber. O taraf temiz. Kurtun olduğu yer çakıl taşları var ve siyah.
Tamam. Ve Sayın Hocam lütfen şimdi ruhunuz bize bunun çözümünü göstersin. Bakalım bu manzarada neler değişecek? Neler neler.
Nur, nur geliyor. Kurt gitmek istemiyor oradan. Şu an direniyor. Gitmek istemiyor orada. Ee, ama şimdi küçüldü. Gitmiyor ama küçülüyor. Küçülüyor, küçülüyor, küçülüyor. Ve akan suyla beraber gitti.
Ha, su aldı onu götürdü.
Hı hı. Evet ama çok ufaldı. Yani artık o kadar ufaldı ki bir kum tanesi kadar ufaldı ve akan suya karıştı gitti şu anda.
Ne güzel. Peki çakıl taşları oldu ve kirliydi o taraf. Ne oldu?
Nurla onlar da şu an gayet pırıl pırıl. Su çok berrak. Çok berrak. Ama balık şu an görmüyorum. Sadece berrak su görüyorum. Hani daha önce diğer temiz taraftan akan balıklar vardı. Onlar şu an gözümün önüne gelmiyor.
Allah'a milyonlarca kez şükürler olsun. Balıklar da gitti. Oh be.
Yok, onlar da yok. Hani onlar çok temiz, turuncu güzel duruyordu. Hani ama onlar yok şu an.
Tamam. Arkadaşlar balıklar da gitti. Oh be dedim ya, sakın yanlış anlamayın ha. Yani hepimiz, belki hepimizden daha çok duayı seviyorum. O balıkların ne olduğunu, konuyla alakasını birazdan söyleyeceğim size. Sayın Hocam lütfen gözünüzü açınız.
Tabii.
Sayın Hocam, insanlar şimdi öğrensin, görsünler. Siz yokken biz insan alkolden nasıl kurtarılır meditasyonu yapalım dedik. Allah'ını seversen eğitimde canlı balık ne demek, ölmüş balık ne demek?
Evet. Evet hocam. Alkol,
Ölmüş balık ne demek? Uyuşturucu.
uyuşturucu.
Ha.
Evet.
Arkadaşlar işte o balık kalmadı Allah'a şükür dememdeki sebep bu. O gördüğünüz nehir insanın ömrüydü.
Evet.
İnsanın hayatıydı. Ha. O nehirde ölü balık olursa eğer bu kişi uyuşturucu kullanıyor demektir. Canlı balık varsa bu kişi alkol kullanıyor demektir.
Alkol.
Ve ne kadar renkli, güzeldi, onu cezbediyordu. Ha. Ve aynı zamanda onun hayatını karartmıştı. Nehir kararmış, nehrin bir yarısı kararmıştı.
Evet.
Ve nehirde rahatsız edici çakıl taşları vardı. Ve orada artık kurt haline gelen bir kişiliği vardı. Ne?
Evet.
Saldırgan, vahşi, istekleri yerine gelmediği zaman etrafına şiddet kullanan bir kurt vardı. Yüce Allah'ın nuru aktı. O kurt küçüldü, küçüldü, kum tanesine dönüştü ve o kötü huylar hayatından çıkıp gitti. Ve o kararmış kirli su temizlenip gitti. Kişinin hayatından çıktı. Ve onun hayatını zorlaştıran şartlar, o yerdeki çakıl taşları, onlar da gittiler. Ve bunların hepsine sebep olan alkol, o şişeler birer balıktılar.
Alkol şişeleri öyle ya, renkli renkli balıklar gibi.
Evet.
Onlar da gittiler. Tertemiz bir su, tertemiz bir şelale, tertemiz bir ömür kaldı geride. Ne mutlu.
Ne mutlu hocam.
Vallahi
Dönüşen hayatlar. Bir terapi bu kadar kısa.
size ben teşekkürlerimi sunuyorum.
beş dakikada.
Allah razı olsun. Sizi tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Bence
Allah sizden ebeden razı olsun. Böyle özel, önemli, çok kıymetli bilgileri bizlerle paylaştığınız için.
ve ben Allah razı olsun. Bence şu an bizi izleyenlerden de size takdirlerini sunanlar var, size teşekkürlerini sunanlar var. Çünkü onların
Hepsi baş tacı.
onların hayatlarını kolaylaştıracak bir meditasyon getirdiniz. Arkadaşlar, eğer alkol kullanıyorsanız, kurtulmak istiyorsanız bunu yapın. Eğer alkol kullanan bir tanıdığınız varsa, o kişiyi niyet ederek bunu hayal edin, o kişi kurtulur. Mesela eşiniz, çocuğunuz, bir akrabanız kullanıyordur. E gidip desen ki bak oğlum şunu uygula, bu meditasyonu kurtulursun, size karşı çıkar, der ki sen ne karışıyorsun, ben alkolden memnunum der. Yani bunu yapmayabilir, bu meditasyonu yapmayabilir. Ha, eğer baktınız zaten alkolden kurtulmaya niyetliyse bu meditasyonu yapsın. Ama söylediğinizde tepki alacaksanız onu niyet ederek oğlunuzun kurtulmasına vesile olun. Ha, e, yaşı on sekizin üzerinde özgür iradesiyle alkol kullanabilir. Sizin gidip ondan izin almadan onu alkolden kurtulma, kurtarmanız yanlış, tamam. Yaşı on sekizden aşağı ise yapın. Yaşı on sekizden yukarı ise e, gidip iz, iznini alın. Tabii iznini aldığınızda izin verir mi, sorun çıkarır mı? Şu, kişilerden izin almadan yapmayacağız. Ama on yedi yaşında çocuk izin almadan yapabilirsiniz. Çünkü on sekiz yaşından aşağıda ise yaşı, aileleri ve onun hakkında karar verecek birisi en doğru kararı ona sormadan uygulayabilir. Evet Sayın Hocam, bu muazzam bir kanallıktı. Size
Çok teşekkür ederim.
bunu kapatalım. Yeni bir yayın açalım.
Olur.
O canlı yayında yine sizi konuk edelim.
Tamam,
Neden bunu kapatıp yeniden açacağız? Alkolden kurtulmak videosu müstakil olarak bu kalsın.
tamam hocam.
Emel Bozdağ hocamız bir, iki, üçüncü modül eğitimini veriyor. Eğitimleri kendisinden online almak isterseniz, Amerika'dan, Avustralya'dan, nereden isterseniz evinizden oturarak alınız. Lütfen telefon numaranızı söyleyiniz.
sıfır beş yüz kırk beş iki yüz elli beş otuz altı elli.
Sayın Hocam, ben sizin bu kadar iyi kanal olduğunuzu bilmiyordum. Peki neden bugüne kadar kanallık için canlı yayınlara çıkmadınız?
Zaman bu zamanmış, öyle söyleyelim. Bundan sonra daha aktif, <laughs> daha aktif katılmayı ben de tercih ediyorum, seçiyorum.
Tamam. İnşallah.
Neşe Hanım, ben de sizi çok seviyorum. Çok selamlar Neşe Hanım, Neşe Özevin.
Neşe Özevin bizim arkadaşlar Instagram'dan şu an izleyicimiz ve aynı zamanda bizim birinci, ikinci, üçüncü modül eğitmenimiz.
Evet. Evet.
Neşe Özevin'e de D M'den ulaşarak eğitim talebinde bulunun kendisinden. Selamlar, saygılar sunuyorum. Alemler ötemiz sonsuz. Hemen katılınız lütfen.
Tamam hocam. Görüşmek üzere.